Gezimizin yeni ayağı. Korona zamanı biz öyle 3 kişiyiz. Koçovalı da var.
Artık karnımda değil.
Aslan ye. Evden yeni çıktık. Saat 4. Birazdan ikindi ezan okunur. Güngören Köyiçi'ne gidiyoruz. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Oy koçum. Yatıyormuşsun aslan ya. Görünmüyor. Vay be Gamze. Nereye? Nereye gidiyorsunuz? Oo, güneşi gördünüz hemen dışarı. Oh! Köy içindeyiz. Kaş. Kaş. <laughs> Dur dikkat. Gamze trafiğe odaklanmış. Artık trafiktesin, şoför oldun. Gamze ehliyetini işte 1 milyoncudan aldı. <laughs> Arabayı da annesinin babasının hediyesi. Şöyle hangi camiydi? Güngören Merkez Camii.
Normalde pazar günü pazar kuruluyor ya.
Bugün pazar da var burada. Evet.
Pazar var mı?
Oh, namazımızı kıldık ve bugün Berat Kandili, Berat Gecesi. Maşallah. Bugünü, geceyi güzel geçireceğiz Allah'ın izniyle. Aliya İzzet Begoviç Parkı'ndayız. Güngören Köyiçi. Gösterelim şöyle. Nerede anıt? Heh, anıtı da şurada oturmuşlar, kapatmış çocuklar. Burada Başçı'ma benzeyen biri var zaten. İnsanlarımız, çam ağaçları, çocuklar, oyuncaklar. Biz de namazımızı kıldık. Koçovalı'yla yürüyoruz. Hay bay. Ve pazar normalde ama cumartesi kurulmuş. Pazar günü yasak olduğu için. Gamze roka. Roka falan. Roka, tere, maydanoz. Al.
Tamam.
Ucuzdu.
Dönerken.
He tamam. Ucuz, ucuz ve taze, kaliteli.
Göster. Pazarı göster.
Pazarımız da maşallah. Bak. Aa, çok güzel. Maşallah. Kelle paça içmeye geldik Bilal Usta'ya. Koçovalı'yla yemeğimiz falan geldi. Bakalım. Bol etli. İlk defa içeceğim. Kelle paça. Şu an Tekinoğlu baklavadayız. Cennet çamuru ile sütlü kaymaklı fıstıklı kadayıf bekliyoruz. İki de çay. Burayı tek geçerim. Çok güzeldir maşallah. Sırada var. Bol gibi. Maşallah. Kolmuş. Kol böreği. Cennet çamuru geldi. Adı cennet çamuru. Kaymak da var yanında maşallah. Gösterelim. Gamze.
Tekinzade de gelecek. Evet, o da geldi. Oh, eyvallah. Buyurun, hoş geldiniz. Tekinzade'miz. İki de çay aldık mı tamamdır. Oh, geldi yemek. Gittik kelle paça çorbamızı içtik. Cennet çamuru. Tekinzade. Baklavalarımızı yedik, çayımızı içtik. Paçabalı biraz ağladı. Acele ettik, kalktık. Alışverişimizi de yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Maşallah, gökdelenlere bakın, gökdelenlere. Aman Allah'ım. Burası şiş yerler maşallah. Devlet hastanesinin oralar. Şimdi eve doğru istikamet eve. Haydi bakayım. İstanbul'um, güzel İstanbul'um. Koçovalı'yı süreceğim. O yüzden direksiyonu ben alacağım. Koçovalı. Hastane. Tamam. Hadi bay bay. Hadi kaç. Bay bay.